Son çeken bir milyon doları alır başlıklı bir video çektik.
Ha, tamam, bunun devamı.
Yani eğer son videoyu seyretmediyseniz gidip şimdi seyredin çünkü
Geliyorum hemen. İki saniye yukarıdan yemek alıp geliyorum. Kulağımda duyuyorum ama.
seyrederseniz diğerinin sonunu öğrenirsiniz. üç, iki, bir, başla. Elini bu bir milyon dolar para yığınından en son çeken kişi parayı alır. Mark bir milyon dolarlık meydan okumanın kazananı oldu.
Hadi canım.
Evet.
Hadi canım.
Pekala, durum şu ki bir milyon doları harcamak için yirmi dört <laughs> saatim var. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi yapalım şu işi.
Hadi. Buradan başlıyoruz. Ne istersen al.
Bu. Bunu alabilirim. Bunu da.
Bu elbette bir şakaydı. Bunu yapmasını ben söyledim. Aslında yapacağımız şey sorumlu davranmak ve Mark'ı geleceği için hazırlamak. Elbette bir milyon doların büyük bir para olduğunun farkında fakat sonsuz bir para değil. Bu yüzden ev, araba ya da bir çeşit yatırım için para harcayacağız.
Bu. Bu. Ve işte bu.
Bunları da mı ekliyoruz?
Aynen, tamam. Bunu kendim için
Ya şimdi burada konsept neymiş? bir milyon dolar mı harcayacak çocuk? Bir dakika arkadaşlar, ben ne yesem ya? Ne nasıl, neye rahat yerim? Sizi de rahatsız etmeden bunu yerim herhalde.
alıyorum. Birazcık savurganlık yapacağım, tamam mı?
Milyon.
Buyurun efendim o halde
Milyon.
Ha, teşekkür ederim.
işte üç adet PlayStation dört.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İki.
İşte oldu.
İki tane ver. Nintendo Switch istiyorum.
Tamamdır.
İki olsun.
Vay canına, iki mi?
Ucuzundan istemediğine emin misin? Dalga geçiyorum, bir milyon dolarım var, harca.
<laughs> Ya evet.
Adam zengin de.
Bunun gerçek olduğuna inanamıyorum.
Bir milyon dolarım var.
Dostum, bu çılgınca.
Gerçek.
Gerçekten çılgınca.
Bu sahip olduğun şeyin çok küçük bir yüzdesi.
Nasıl harcayacağımı bilmiyorum bile. Bu gerçek dışı.
<clears throat>
İşte üç adet MacBook'unuz burada.
Üç tane MacBook, tamam.
MacBook, tamam.
yedi tane iPhone.
Yedi tane.
Olay neymiş bunda abi? Anlamadım ki bu çocuk önceki yarışmadan bir milyon dolar mı kazandı? Adım adım gidelim. Az önceki bir öyle bir cümle kurdu. bir milyon doları bu kazanmış diye. Bu o mu? Tamam, cepte. Şimdi bir milyon doları istediği gibi mi harcıyor? Yoksa bir yatırımla ilgili bir şeyler söyledi, onu anlamadım. Yatırım yapmadan bir sürü şey mi topluyor yani? E, bir milyon doları kazan şimdi harcıyor. Böyle mi harcıyor amına koyayım? Gidip beş tane Nintendo Switch bir şeyler mi alıyor? yirmi dört saatte harcayacak. Şöyle o. Böyle anlatıyorsun anlatıyorsun diyor ki öyle değil o işler diyor. Sen daha az vergi ödemek istiyorsan diyor ve işte daha boktan bir yerde yaşıyorsan diyor. Orada bir takım riskler var diyor. Çocuğunun okulu güvensiz mi olsun diyor. Ya da ne bileyim sürekli problem mi yaşamak istiyorsun diyor falan. Değişik. Çok farklı şeyler, dengeler var orada.
Finans uzmanıyla kendi başına görüşmen gerekecek. Size gerçekten tüm paranın nereye gittiğini göstermek istedim.
Milyon dolar işte buraya gitti.
Milyon dolar işte buraya gitti.
Görüyor musun?
Mark, tüm bunların bir milyon dolara elini koyman ve onu son bırakan kişi olman yüzünden yaşanması çılgınca değil mi? Bu videodaki hedeflerimden biri de kazıklanmamanızı sağlamaktı. Gerçekten iyi olacağını düşünüyorum ama bir şeye ihtiyacın olursa bana haber vermen yeterli.
Teşekkür ederim. Hepinize minnettarım. Bana inandığınız ve bu
on beş bin üstün vergi alıyorlar. Ben de çok hakim değilim ama mevzuyu sadece biliyorum.
şansı tanıdığınız için teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Abone olun.
O söyledi.
Yani bir noktada kurgu murgu bilmem ne muhabbeti yapıyoruz da ya bu adam bu kadar kişiyle bu kadar şeyi vermeyerek bu topun altına girmez baba. Bir yandan da onu düşünüyorum. Yani eline ne geçecek yani? Bir yerden patlar o, bir şeyler olur. Ne bileyim. Kurgu ya bir, olabilir de yani bir, bir, bir şey savunamıyorum, bilemiyorum. Adamın çok para kazandığını görebiliyoruz zaten. Hani kazandığı paraları eşleştirdiğin zaman bu harcadıkları bir şey de değil.